Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz arkadaşlar. Valorant'ta yepyeni videoyla hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta tam gaz oynayacağız arkadaşlar. Evet, başlayalım o zaman. Şöyle arkadaşlar, ben size göstereyim. Koleksiyonum böyle arkadaşlar.
Karşılaşma bulundu.
Bir tane Phantom var işte, bir tane Ghost'um var, bir tane de bedavaya aldım. Tabancam var arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Yoru alırım ben ya, Yoru iyidir. Herkes ne alacağını göstersin. Galiba okeyiz.
Kim olsa savaşırım. Herkesle savaşırım.
Eğer arkadaşlar böyle tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin kanalıma abone olup like atmanız benim daha fazla böyle video atmamı sağlayacaktır arkadaşlar. Bir tane Phoenix'imiz var, bir tane Sage'imiz var, bir tane Yoru var, bir tane Reyna, bir tane Fade'imiz var arkadaşlar. Güzel bir takım gibi. Benim bir taktiğim var burada. Karşı taraf da seçti. O zaman başlıyoruz. Portakallı civciv. Komik bir isimmiş. Evet. 157 seviye var bizde. Reyna çok seviye. Arkadaşlar bu arada kötü oynayabilirim. Bu benim ilk elim. Sabah sabah. O zaman karşı tarafta Fade var, ISO var, Reyna var, Neon var, bir de Breach var. Okey ya. Alırız gibi. Hadi başlasa aldı. Son günlerde hızlı başlamaya başladı arkadaşlar. Tam anlatamadım ama. Başlasın artık ya. Şöyle. Vallahi arkadaşlar ben bronz 1'e yükseldim. İnşallah da yükselmeye devam edeceğim. Bu sezon bayağı iyi gidiyorum ya. Önceden sonra demir 2'lerde kalıyordum. Hep düşüyordum. Bu sefer bronz 1'e kadar çıkma şansım oldu. Aşırı iyi bence. Sizin ranklarını arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara yazın ki ben de öğreneyim sizin rankları. Benimkisi bronz 1 şu anda. Abi şu da başlamadı bir ya. Of. Başlasa çok iyi olacak.
Okullar da başlayacak. Çok kötü.
Daha kaç kere postalayacağız bunları?
Hele şükür arkadaşlar ya. Başladı.
Asabım bozulmaya başladı.
Caps Lock. Güzel. Ben arkadaşlar video atmayı görmüşsünüzdür belki. Yoru ile bir taktiğim var arkadaşlar. Yoru'nun E geliyorsunuz. TP'sini alıyorsunuz.
Teçhizat lazım.
Buraya böyle şey yapıyorsunuz. Geliyorsunuz. Şuraya var ya, şuraya atıyorsunuz.
Burası. Zıplayalım.
Bu gidiyor da şu an yanlış attım arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Yani yanlış attığım için çok sorunlu. Sonra abi ya yanlış attım. Ben niye böyle yaptım?
Sahte ışınlanma.
Oo, geliyorlar. Oo. Arkadaşlar bu ne? Uhu, gördünüz mü?
Yiyorsa aşağı atlayın oynayan ace atamasın ya.
Abi biliyordu ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok ya tamam, ace atamadı.
Ace atamadı zaten de.
Atmadan olsa.
Adam ace atacaktı ya. Adam bıçakla duruyor. Hadi alırsın be. No gel.
Ses çıkarma, ses çıkarma. Bilmiyorum artık.
Alacaklar. Alırız inşallah.
Ya oğlum ses çıkardın ama. Atlayacak mı? Atla hadi ya.
Spike yerleştirildi.
Atla atla atla.
Atlayacakmış.
Atla. Atla atla bak, öbür taraf daha güzel. Burada ne yapacaksın ya?
1, 2, 3.
Hadi. Hadi ya.
Atlıyor.
Ah, aferin ya, şöyle ya.
Atladı arkadaşlar.
Tertemiz.
<laughs> Atladı, gerçekten atladı.
Portakallı civciv niye nick mi olur ya?
MVP'leri bende. Hadi bakalım.
Vallahi ikinci elden şöyle çekelim. Anda chatte <laughs> şeyler yazıyor. Şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Geliyor bak.
Gidiyorum.
Oo.
Yem çıktı.
Pustum öğrendiler abi ya.
Oha. Helal olsun.
Spike A'da düştü.
Oo, Vandal bir de.
Bir düşman kaldı.
Adamım. Ne oluyor?
Tertemiz.
Vandal'ı sal bakayım. Oha be.
Bu kadar ya.
Bu nasıl oldu?
Ya
Tökezlediler. Bu bir fırsat.
Güzel, beleşten Vandal'ımızı aldık arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Çok kötü şey yaptılar. Bir anda girdiler arkadaşlar. Çok kötü oldu ya. Böyle bir anda atıyorlar atıyorlar falan filan işte. Artık beleşten Vandal'ımız da var. Siz arkadaşlar nasıl bir Vandal bu?
En azından sıkıntıdan ölmedim.
Güzel mi size? Güzelse like atıp abone olun. Değilse de yorumlara yazın.
Zıplayalım. Yem çıktı.
B galiba. Çekil bakayım. Çek ışınlanayım hacı ya.
Ah, kızdım ama.
Aa, ne ultiyi kullanıyorsa sıkıntı.
Spike yerleştirildi.
Sözde yukarıda birileri varmış.
Yakar! Mefta!
Vandal aldı.
Dolduruyorum.
Okey. Aldık adamı da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ya. Abi çok kötü.
Çekil.
Oha.
Bu yarının son turu.
Harca şunu. Mezara mı götüreceğim?
Beyler bence beleşe aldık arkadaşlar bunu. Beleşe oldu.
Silah lazım. Teşekkür.
Bence beleşe oldu değil mi? Sence beleşe oldu değil mi o killer? Çok beleşe gitti oğlum.
Gidiyorum.
Şöyle ultiyi kullansam mı?
Yem çıktı.
Galiba temiz.
Şimdi baş.
Bu bir.
Buradayım.
Helal. Helal adamım. Yukarıda galiba.
Bir düşman kaldı.
Helal. Be ultiyi
Spike B'de düştü.
Bu iş bende.
kullansaydım iyiydi. Heh.
Bakalım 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 bakalım. Kimsecikler var mıymış? Ha, öldü adam.
Dolduruyorum.
Gözlere dikkat.
Basitti.
Bas.
Tek kelime.
İncele incele.
Taraf değiştiriliyor.
Biliyoruz biliyoruz.
Düşenleri sömürünce geriye ne ısmarlayan var mı?
Burada ne yapabilirim bilmiyorum. Odin hemen alayım kardeşim.
Ismarlayan var mı?
Abi ben ne alacağım? Bir Ghost oynayayım mı ya?
Ismarlayan var mı?
Teçhizat lazım.
Odin alabilecek var mı bana ya?
Teçhizat lazım.
Param yok.
Ghost oynayayım ben ya.
Teçhizat lazım.
Abla. Ya 2 dakika.
Odin istedim de alamam. Çok.
Hep beraber toplu atlayak. Ne olur gelin. Gelin bak.
Ya atlamak ya, bir yürü git ya, bir yürü git ya.
Gelin. Gelin abi toplu atlayak. Sat abi her şeyi. Sat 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 sat. Toplu atlayak. Yorum gel gel gel. Bir tur lan.
Zafer hayattır.
Hadi beyler atlıyoruz.
Abi gel gel. 3, 2, 1 atla.
<laughs> Herkes atladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Spike taşıyıcı öldürüldü. Tertemiz.
Eşya al, paraları ez,
Oğlum hep beraberce atladık.
sonra da serbestsin, değil mi?
İyi ya, şimdi Ghost oynayayım bari.
Biz atladık şimdi o bırakın onlar hepsi dedi.
Evet.
Onlar atladı. Abi bunları pompalayayım mı be?
Bakalım onlar yapsın.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Aklıma bir fikir var. Şuraya atsam.
Gidiyorum. Yem çıktı.
Aha!
Neredesin?
Düştüler. Gerçekten de atladılar ya.
Spike'ı kur.
Abi vallahi onlar oraya kuruyor. Ben mid baksam. Bunlar nerede ya? Abi görecekler şimdi.
Bir düşman kaldı.
Günlerini görecekler. Hoppa. O da bende. Aa, silah almış. O silah bana salsana. O silah benim. Versene. Eyvallah. Ben öldürdüm. Şimdi silah benim arkadaşlar. Fade silah istesen alayım.
Abi gelin. Gelin. Gelin abi gelin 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 gelin.
Fade. Vandal iste alayım sana. Tamam. Abi adamı ben öldürdüm şimdi.
Vurmayın adam. Vurmayın abi.
Kime vuralım? Kime vurmak? Kime vuralım?
Şimdi İso'yu vurun. Siz İso'yu ne olur?
Zıplayalım.
Beyler ISO'yu vuruyoruz.
Geldi.
İşaretlendi.
Ha.
Spike A'da düşman görüldü. Spike A'da düştü.
Yem çıktı.
İso'yu vurun dedim ya. Onu niye vurdunuz?
Ya oğlum ben suyu vurdum.
Işınlandım. Her an ölebilirdim çünkü. Abi bu Fade.
Spike A'da düştü.
Ne yapıyorsun Fade ya? Ben burada öleceğim. Abi yenile yenile yenile. Sage can var mı?
Gidiyorum.
Pusarsam alırım.
Bir düşman kaldı.
Başka yok mu?
Orada pustum sanıyor. Olsa. Orada galiba. Tamam, Fade'i vurdum. Agam aşağı düşmesiyle onun vurmasının ne alakası var?
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan. Hayır. Ne oldu oğlum?
Tek tabanca.
Oha beyler. Oha ya. Oo, ben vurdum adamı.
İşimin yanında.
Abi MVP'lik geldi ya.
Hepsi sönük kalır.
Ha, bunlar bebek oyuncağıymış. MVP ya. Karşılaşma MVP'si oldum arkadaşlar. Bu olursa. Bela gelir mi acaba birisinden? Evet, ben Odin alsam. Tarasam mı?
Acımak yok.
Vurmayın vurmayın sakın.
Yem çıktı. Zıplayalım. Elemanlar A'da.
A'da düşman var. A'da düşman var.
<laughs> Ya abi ya. Oo, gördünüz mü ne oldu? Abi böyle saçmalık görmedim hayatımda ya. Abi. Uf, abi çok kötü şu an. Durumum çok kötü.
Seni bulacağım.
Dolduruyorum.
He, ne onlar he. Bizi bıçaklamasın sonra.
Dolduruyorum.
Pardon.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Spike yerleştirildi. Ultim hazır.
Neredesin?
Gel aldık aldık.
Biri işaretlendi.
Aa ya. Ne? Adama 107 vurmuşum. Abi bıçak. Helal be.
Boşa mermi yakmamış oldum.
Tamam arkadaşlar, şimdi
Kazanan alır. Onların cesareti varsa benim de sonunda.
bunlara ben bir operatörle giremem. Ama Phantom'la girerim ya. Abi çok iyi, hazırım. Sonra bıçakla giriyorlar. Abi şunu çok seviyorum bak. Biliyor musunuz arkadaşlar? Arkada hem şarkı da çalıyor.
İso ve bir iki öldürek gele. Onlar çok satıyor.
Zıplayalım.
Abi şöyle çok çekişmeli bir yer.
Uçarak gel.
Çok çekişmeli bir yer.
İso ve bir iki gebertelim.
Çok çekişmeli gidiyor arkadaşlar. Ölümüne.
Yem çıktı.
Seni bulacağım.
Yahu ne oluyor ya?
Dolduruyorum.
İso'yla bir vurun.
Dolduruyorum.
Oo!
Ortada düşman görüldü.
Oy.
Dolduruyorum.
Oğlum ne oldu orada ya? Ne oluyor ya?
Birini buldum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Abi ne oluyor şu anda? Çekişmeli şeyler oluyor. Helal.
A'da düşman var.
Abi bunlar ne yapıyor ya? Aa, ikisi de orada.
Hemen hemen hemen. Buradalar.
Buradalar. Kır kır ya.
Dolduruyorum.
Aga be ben yokum.
Neredesin?
Bunlar vurmasın bunlara.
İkisi işaretlendi.
Son 30 saniye.
Alsana da beyler.
Bir düşman kaldı.
Okey.
Hadi biraz hareket.
Aga be, MVP'li gitti arkadaş.
Ne görecekler ki?
He.
Boşa mermi yakmamış oldum. Saldıranlar kazandı.
Verdiğimiz zararı telafi etmeliyiz.
Arkadaşlar. Evet, fena değildi maç. Çok garip bir maç geçti. Vallahi arkadaşım arkadaşlık kurdu bu iki bunlar aralarında. Garip bir şey oldu abi. MVP olmuşum yine de güzel de. Abi. Fena değil. Bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.